Arkadaşlar. Efendim. Beşirli'de yangın var. Ara boşluklar yapmış. Orada hava boşluğu olmuş değil mi? Alev taş.
Daha önce hiçbir sıkıntı oldu mu?
Yok, yok. Bir yıl, 3 ay oldu biz burayı alalı. Sıkıntı yok.
Kaloriferleriniz yanıyor.
Yanıyordu tabii ki. Yan komşumuz söyledi. Yanıyordu. Apar topar işte kendimizi dışarı attık.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gereğini yapıyor. Şu an bir şey yok. O sönüyor yani. Ara boşluk sönmüş durumda.
İnşallah.
Evin içine bir gireceğiz sonunda.
Giriniz evin içine, yan komşu işte. Bize olsun da yan komşuma olmasın ya.
İçeride miydiniz? İçeride miydiniz siz?
Hepimiz içerideydik. Yan komşu bize haber verdi.
Ne oldu? Bir patlama sesi bir şey var mı?
Beyefendi. Hayır hayır, bir beyefendiydi yan tarafımızda oturan. Onlar bizim zili çaldı ki çatı yanıyor, evi boşaltın diye. Biz oradan aşağıya indik işte apar topar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ses geldi, kapıdan dışarıdan ses geldi. Açtığımızda çatı yanıyordu zaten. Bir ses duyduk yani, bir çatırtı sesi duyduk. Ona kapıyı açtık. Yangını gördük. Apar topar aşağıya kaçtık yani. Başka bir şey yapamadık.
Asansörle mi indiniz?
Normal, yok yok, merdivenle indik. Gazları kapattık, merdivenle aşağı indik.
Çoluk çocuk evdeydi, eşiniz hamile herhalde.
Tabii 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 tabii. Hepsini aşağıya tek tek yavaş yavaş komşulara haber vererek indik.